YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tel tel ayrılan yumuşacık açma tarifi hazırladım. Tarifimin tüm detaylarını, ayrıntılarını detaylı bir şekilde sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri çok bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle derin bir yoğurma kabının içerisine bir bardak ılık süt, bir bardak ılık su ve bir pakette instant maya ekliyorum. Eğer instant toz maya yoksa bir paket yaş maya da kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı dolu su, toz şekeri de ekledikten sonra maya aktif haline gelene kadar şöyle bir karıştırıyorum. Ve daha sonra iki adet yumurtanın sarısını üzeri için ayırmıştım. Beyazını içerisine ekliyorum. Ve bu malzemeleri ekledikten sonra son olarak üzerine bir bardak sıvı yağ da ekleyerek azar azar ununu ilave edeceğim. Kullandığım malzemelerin miktarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Toplamında altı buçuk su bardağı un kullandım. Ee, bu kullandığınız un miktarı ununuzun markasıyla, cinsiyle ya da evde kullandığınız yağın, sütün bardak ölçüsünün büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen unu eklerken kontrollü ekleyelim. Hamur ağırlaşana kadar şöyle bir karıştırıyorum ve daha sonra spatulamı içerisinden alacağım ve elimle yoğurmaya devam edeceğim. Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun, tarifimin bu kısmına kadar beni izlediyseniz siz değerli arkadaşlarımdan, takipçilerimden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Özellikle tarifimi deneyecek olanlardan mesaj bekliyorum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Ve ele yapışmayan yumuşak kıvamlı güzel bir hamur yoğurdum. Bütün hamur işlerinde olduğu gibi hamuru ne kadar fazla yoğurursanız hamur işleriniz o kadar güzel olur. Yoğurduğum hamur iki katına çıkana kadar kırk dakika boyunca mayalandırdım. Bu zaman dilimi sizin evinizin sıcaklığıyla değişkenlik gösterebilir. Ve daha sonra mayalanan hamuru şöyle tezgahıma aldım. E, toparlıyorum bu şekilde, hem gazını alıyorum hem de hamuru bu aşamada bezelere böleceğim. Hazırlamış olduğumuz bu hamurdan iki tepsi dolusu açma elde ediyoruz. Ee, siz dilerseniz açmalarınızın boyutunu daha büyük ya da daha küçük tutabilirsiniz.
Daha küçük tutarsanız iki tepsi dolu dolu açma elde edebilirsiniz. Şöyle hamurun kıvamını göstermek istiyorum. Ele yapışmayan yumuşacık harika bir hamur hazırladık. Hamurunuz ne kadar kaliteli olursa yaptığınız hamur işleriniz o kadar kaliteli ve lezzetli olur. Hamurun mayalanma süresi oldukça önemlidir. Hamurunuz iki katına çıktığında mayası gelmiş demektir. Bütün hamur işleri için geçerlidir. Ee, hazırladığım bezeleri şöyle bir servis tabağına aldım. Üzerine bir poşet kapattım. Ee, bu şekilde üstü kurumayacaktır. Daha sonra altını üstüne iyicene unladıktan sonra ince bir oklavamla hazırladığım bezeyi açıyorum. Hamur dinlenmiş ve güzel bir hamur olduğu için saniyeler içerisinde açılıyor. Ee, bunu ilk defa hamur açacaklar bile kolaylıkla hazırlayabilirler. Çok büyük açmayacağız. Bir servis tabağı büyüklüğünde açmamız bizim için yeterli olacaktır. Ben açmaları e, kaşarlı hazırlayacağım. Dilerseniz lor peynirli, zeytinli, çikolatalı ya da sade olarak da hazırlayabilirsiniz. İstediğim boyuta geldikten sonra önceden ısıttığım iki yemek kaşığı dolusu tereyağının üzerine bir çay bardağı sıvı yağ eklemiştim. Daha sonra eşit gelecek şekilde fırça yardımıyla açtığım hamura sürüyorum. Ve rendelediğim kaşar peynirlerini ekliyorum. Bu aşamada açmamıza şekil vereceğiz. E, hamurun bir kısmını böyle çeyreğe kadar katladıktan sonra ince oklavama sarıyorum. Ve daha sonra iki tarafından büzüştürerek hamuru oklavadan çıkartıp bir ucunu diğer ucuna geçirerek e, açma görüntüsünü elde ettikten sonra yağlı kağıdı serdiğim tepsiye hazırladığım açmayı alıyorum. Açmalara şekil vermek işte bu kadar kolay. Hemen bir tane daha göstereyim. Hazırladığım tereyağlı sıvı yağ karışımını hamura sürüyorum. Daha sonra malzemesini ekliyorum. Kaşar peynir kullandım. E, hamuru çeyreğe kadar katladıktan sonra oklavama sarıyorum. Ve iki tarafını da büzüştürerek açma görüntüsünü kolaylıkla elde ediyorum. Tepsi tepsi açmaları yarım saat içerisinde hazırlayabilirsiniz. Gerçekten çok pratik bir yöntem. Daha sonra hamurun iki tarafını ucunu birbirinin içine geçirerek hemen kolaylıkla şekil verdim. Ve bütün hamurları, bezeleri bu şekilde hazırladım. Ben biraz aralıklı koydum. Daha sonra kabaracağı için çok fazla birbirine yapışmasını istemiyorum. Hazırladığım açmaları elli derece ısıttığım, ılıttığım fırında on beş dakika boyunca tepsi mayası almasını sağladım. Eğer vaktiniz varsa bu işlemi dışarıda da yapabilirsiniz. Üzeri için hazırladığım yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı kadar süt ekledim ve hamurun havasını söndürmeden hafif aralıklarla, yumuşak hareketlerle yumurta sarısını sürüyorum.
Ve hazırladığım açmaları yüz seksen derece ısıttığım fırında kontrollü olarak altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Bu zaman dilimi sizin fırınınızın markasıyla cinsiyle değişkenlik gösterebilir. Lütfen pişirirken kontrollü pişirelim. Ve son olarak üzerine e, mor haşhaş ekliyorum. Dilerseniz susam, çörek otu ya da sade bir şekilde de açmalarınızı pişirebilirsiniz. Ve açmalarım fırına gitmek için hazır. Bu aşamada bile puf puf kabardılar, tepsiye sığmıyorlar. Gerçekten çok pratik, çok kolay bir tarif. Siz de bu güzel açmaları çocuklarınızın beslenmelerinize, misafirlerine, kahvaltılarınıza kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Ve açmalar fırından çıktı. Gördüğünüz gibi tepsiye sığmamış. Çok güzel bir şekilde kabarmış. İlk sıcağı çıkması için üzerine bir örtü kapattım. Bu şekilde on beş yirmi dakika boyunca beklettim. Ama gün ışığını kaybetmemek adına hemen sizlere şöyle yakından kıvamını göstermek istiyorum. Hatta bu açmalardan fazla fazla hazırlayıp buzdolabınızın derin dondurucu bölümünde de saklayabilirsiniz. Şu an çok sıcak, elim hala e, yanıyor. Şöyle kıvamını göstereyim. Yumuşacık, pamuk gibi harika bir tarif. Şu an çok sıcak ve çok taze. Elimle fazla bastırmıyorum ama oradan kıvamı, dokusu anlaşılıyordur diye düşünüyorum. İçerisi tel tel ayrılan yumuşacık nefis bir açma tarifi sizler için paylaştım. Sizler de eğer tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalımdan ayrılmadan önce beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda, tarifimde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.